Arkadaşlar merhabalar. Daha önce de çektik arkadaşlar burayı, bu su damlaması binadan geliyor. Daha önce oldu, kaç defa da şey yapıldı bu. Çektik. Ee, burayı bir türlü tamir, tamir, tamir edemiyoruz. Kaç defa geldiler, tespit efendim edilemedi. Hatta daha önce efendim kolondan bile su geliyordu. Burayı biz e, kapattık. Tamir edemiyoruz. Hani e, parke falan yapacağız, bir türlü yapamadık. Dekorasyon yapacağız, bir türlü biz yapamadık. Bir nevi bu arka taraftaki yeri biz kapattık. Burada daha önce zaten su akıyordu. Buradakiler durdu. Buradakiler bir iş yeri e, tamirat yaptı, durdu. Şu anda bu su tespit efendim edilemiyor. Yani bir türlü tespit edilemiyor. Bu binanın ana yerinden mi akıyor, daireden mi akıyor? Daha doğrusu bina yönetimi başkan değişti. Başkanın kendi yerinde akan su tarafı kesildi, arka taraf. Şimdi bu akmaya devam eder arkadaşlar. Bir de şimdi sizce ne yapalım? Ee, bina buna işte bir çözüm bulmuyor. Biz bunu savcılığa da geçiverdik. Ee, belediye falan da verdik yani. Yapılan şey bu su durana kadar binanın e, suyu efendim e, kesilebilir. Onun dışında maalesef ne yapacağız? Bir de e, binada aidat istiyor. Biz de e, haklı olarak bizim bu mağduriyet giderilmezse biz de vermiyoruz hani açıkçası. Daha önce de eski videolar da var. Bir yıla yakındır bu su akması bizi epey e, mağdur etti. Yani bir nevi üst katımızda bir çalışma yapıyoruz, bir dekorasyon yapıyoruz, biz yapamıyoruz. Burayı değiştirdik. Daha önce farklıydı. Ustalarla anlaşıyoruz. Geliniyor bir türlü işte bir çözüm bulunamıyor. Yani burası şimdi yapılsa da tekrar aynen akacak. Elektrik tesisatımız yandı kaç defa. Artık bunu bilmiyoruz. Ee, varsa bir çözüm bize arkadaşlar verin. Bunu tekrar paylaşıyoruz. Yani defalarca video çektik. Bugün de yirmi yedi Şubat iki bin efendim yirmi. Su akıntısı efendim devam ediyor.